Türkiye'nin kalbi bu radyoda atıyor. Radyo Hayal.
Kaptanla Damat Ekstra.
Değerli Hayalciler, birlikteliğimize devam ediyoruz. Evet, yeni yıla duygusal bir şarkıyla giriş yapan, evet, Yozgatlı sanatçımız, Yozgat'ın gururu değerli Murat Balaban abim şu anda telefon attığımda. Abim hoş geldin, sefalar getirdin radyomuza.
Hoş bulduk canım kardeşim. Sesimizin duyulduğu herkese saygı ve sevgiler. Hayal FM ailesine saygı ve sevgi yolluyorum canım kardeşim.
Nasılsın abim, görüşmeyeli, umarım iyisindir.
Allah razı olsun. İyi valla. Bu zor günlerde sağlığımızı korumaya çalışırken bir şeyler de üretelim çabasında. Dediğin gibi yeni yıla yeni bir duygusal şarkıyla giriş yaptık.
Aynen.
Senin gibi kardeşlerimin sayesinde, radyoların sayesinde artık eser de yerini bulmaya başladı.
Evet. Gerçekten.
O da bizi mutlu ediyor. Yeni eserler üretmek için bir şevk oluyor bizim için de.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz en son 2019 yılından bir sohbet etmiştik, öyle hatırlıyorum ama artık dün ne yediğimi unutur olmuşum.
Evet.
<laughs> Tabii pandemi döneminde görüşmedik herhalde.
<laughs> Ya,
Yani görüşmedik derken canlı yayınımız olmadı.
evet. Ya üretim yapmadık biraz da.
Ama üretim devam etti.
Yani yazdık çizdik ama bunu tabii hayata geçirmedik çünkü herkesin önceliği biraz daha farklıydı. Hani o sıkıntılı dönemde hani şarkıyla eşlik etmek istemedim insanlara.
Evet.
Biz de çünkü aynı sıkıntılardaydık. Bir yere çıkamıyorsun. Müzik ortamı yok. Tabii ki yazdık, çizdik duygularımızı ama çalışma ortamlarımız da olmadı. Hala da çok yani böyle bir açılmış değil programlar, tamam şeyler var ama hala pandemi de devam ettiği için bakalım.
Yani tam eskisi gibi tam olarak sürmüyor hayat yani tabii illaki.
Yok tabii o ya tabii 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 mutlaka yani kolay bir dönem değildi yani hiç kimsenin hayal edemeyeceği, aklına gelmeyecek zorluklar yaşandı.
Bir çekinceleri oluyor insanların.
Hani sokağa çıkma yasağı falan dendiğinde biz çocukluğumuzu hatırlarız. O zamanlar vardı işte o zamanlarda siyasi nedenlerle sokağa çıkma yasağı vardı.
Değil mi?
Yani düşünsene bir virüs olacak, bütün dünyaya yayılacak. Korku filmlerinde görürdük.
Ya.
Herkes evlere kapanacak. Yaşandı yani, bu da yaşandı.
Yani zombi filmlerini aratmadı gerçekten. <laughs> Pandemi dönemi. Peki bu şarkı sözü de bu şarkımız Gitmek Lazım. Pandemi döneminde o zaman doğdu diyelim.
Aslında pandemi dönemi derken ben bunu Eylül ayında yazdım.
Yakın zamanda yazmışsın o zaman abi.
Evet yani işte kaç ay oluyor? 5-6 ay falan anca oluyor. Onu da böyle
Nasıl esinlendin? Nelerden esinlendin abi? Geç her şeyden esinlenir insan ama esinlenir de yazarken bir ilham kaynağı oluyor bir anda.
ya şimdi şöyle söyleyelim artık hani bir şarkı hadi oturayım yazayım da değil de bunun içinde belki 5-6 tane sebep oluyor.
Evet tabii tabii öyle olmaz illaki.
Ne sebep oluyor? Yaşanmışlıklar oluyor, kurgu oluyor.
Birikiyor. Evet.
Tabii kurgu oluyor, emek oluyor. Hani ilham sana şarkı getirdim buyur al demiyor. Senin hani geçmişe dayanık işte ne bileyim o hissettiklerin, anlık yaşadıkların ya da kafanda kurdukların. Bir de ben şey zaten sevgili Hakan
Evet abi.
böyle uzun uzadı yazmam sözleri. Otururum 10 dakika 15 dakikada çıkar. Sonra düzenleme kısmı olur tabii ama o duygular bir anda çıkar. Sonra müziğini de yaptım. Şarkının söz ve müziğini de yaptım. Daha sonra tabii İstanbul'a gittiğimde sevgili müzik yönetmenim, yapımcım Ayhan Günyıl'a dinlettim.
Evet abi.
Dedim yani sevgili Ayhan böyle böyle bir şarkı yaptım bir dinle. O zaten dinler dinlemez daha bayıldı şarkıya. Fakat nakaratında bir değişiklik yaptık. O daha doğrusu o yapınca artık şey yaptık. Müziği birlikte yapmış olduk. Müziği ikimize ait yani.
Ne güzel.
Sözlerini ben yazdım. Daha sonra tabii o aranje, düzenleme, ondan sonra işte sazdan çalım falan klip aşaması. Klibime de yine yönetmen olarak eşlik etti Ayhan Günyıl.
Klip de Antalya'da çekildi değil mi abi?
Antalya'da çekildi.
Güzel olmuş hakikaten.
Zor, evet zor şartlarda böyle birkaç kere gününü değiştirdik. Çok yağmurlar vardı. Sadece
Yağmur mu zorladı çekimleri?
böyle ortada bir gün güneş vardı. Güneşli bir gün vardı. O günü ayarladık artık. Rus bir manken arkadaşımız eşlik etti klibimize. İşte 3 Ocak itibariyle de piyasaya sunduk. Bilmiyorum tabii sen de bir radyocu olarak benim aldığım elektrik, şu anda sohbet yapmamızın sebeplerinden biri şarkıyı da senin çok sevmen.
Çok güzel abi gerçekten. Abi senin yorumun, sesin zaten yüreğimize işliyor. Hele hele en çok istek alan bir şarkım var.
Eyvallah, kurban olayım sağ olasın.
Haramdır senden başkası, ortalığı yıkıyor zaten.
Öyle mi?
<laughs> Ama bu şarkıda yıkıp geçiriyor gerçekten.
Vay canım.
Yeni yeni hayalciyle buluşturuyoruz biz de.
Eyvallah. Eyvallah. Ben zaten artık şey diyorum hani gitmek isteyenler, gitmek lazım diyenler burada mı, buralarda mı diye. <laughs> Ya şey aslına bakarsan şarkının içeriği konusu güzel bir konusu var. Hani artık bitmiş bir ilişki, bitmiş bir aşk, daha fazla zorlamadan, kırmadan, dökmeden, üzmeden.
Evet.
Hani artık gitmek lazım.
Çok güzel yani. Çok güzel sözleri var.
Bittiyse bitti.
Hep dediğin gibi bitirmek lazım.
Evet, bittiyse bitti diye.
Kimseyi dediğin gibi kırmadan, incitmeden.
Ya tabii canım yani şimdi
Zorlamanın da bir anlamı yok yani.
zorladığın zaman bir yere çıkıp çıkamayacağını anlıyorsun zaten. Zorla güzellik olmaz demiş ya atalarımız.
Ne güzel söylemiş ama.
Ya olmuyorsa tamam işte saygı çerçevesinde bitirmek lazım.
Aynen öyle. Şey soracağım abi. Mesela değerli bir sanatçımız var yine senin gibi. Ferdi Tayfur'un bir şarkısı var, hatırlıyor musun? Huzurum Kalmadı. Bu şarkı ilk çıktığında tutunmamış.
Hı hı.
Şuraya varacağım. Sonra bu şarkı üzerinde 3 kere düzenleme yaptıktan sonra şimdiki şu halini bulmuş, Huzurum Kalmadı. Yani sen de sana tabii bestekar yanın var, üreten yanın var. Sen de bir şarkında böyle oldu mu? Üzerinde defalarca düzenleme yaptığın oldu mu böyle? İşte son haline kavuşturana kadar çok uğraştığın oldu mu yani, düzenleme yaptığın oldu mu bir şarkı?
Ya şimdi şöyle, zaten bizim düzenlememiz piyasaya sunmadan önceki düzenleme olabilir ama benim şarkılarımda o an ne hissettiysem onu yazarım. O anda müziğini yaparım. Artık aranje kısmına gelmeden aranjörünle konuşursun, istişare edersin.
Evet.
Onun da belki fikir olur. Şuraya şöyle mi olsa ya da şuraya şu enstrümanı sokalım. İşte keman mı girsin, klarnet mi girsin, bağlama mı girsin gibi. O aşamaları var işin. Ama böyle piyasaya sunduğum bir eseri tekrar şurasını değiştireyim. Mesela Pirinç Tanem benim işte ilk çıktığım şarkı.
Evet, evet. İlk şarkı.
Onun üzerinden konuşacak olursak Pirinç Tanem çok güzel bir şarkıdır. O da böyle slow, Hicaz makamıdır.
Evet.
Fakat insanlar onu şey yaptı ilk başta da, hani pirinç tanem yani komik gibi de algıladı isim olarak. Hani bulgur tanem diye dalga geçenler de gördüm yani zaman zaman. Şarkının içeriğini dinledikten sonra öyle olmadığını anladılar tabii ama belki isim olarak başka mı tutsaydım diye o zaman zaman şey olmuştur.
Maalesef.
Fakat o eski şarkılarımı bir ara şey düşünüyorum Hakan'ım.
Ne düşünüyorsun? Kolaj mı?
Akustik tadında yeni versiyonlarıyla piyasaya sunmak, böyle içimden gelerek böyle fazla enstrüman olmadan. Çünkü nereye gitsem mesela şey istiyorlar.
İnşallah.
Abi Pirinç Tanemi tekrar gündeme getir. İşte abi Yozgatlı şarkına yeni bir versiyon yapsan daha böyle ritmik hareketli böyle. O çok isteniyor mesela.
Yani o zamanlardan mesela Maral, Latif Doğan'a verdiğim Maral adlı bir şarkım var.
Evet.
Onu sen niye okumuyorsun? İşte bir Defol Git diye bir şarkım vardı. Hep böyle en az bir 6-7 tane şarkımın gündeme gelmesini tekrar yapmamı falan isteyen dinleyiciler var yani sağ olsunlar.
O zaman akustik olarak onlar tekrar bir albüm okumak istiyoruz.
Yani daha güncel soundlarla ufak ufak çok yormadan, fazla enstrümanlar olmadan öyle bir şey, bir proje var kafamda.
İnşallah. Peki Murat abi bir şey soracağım bu arada.
Ama dediğim
Hani enstrüman dedin ama enstrüman, gerçek enstrüman kullanıyorsun değil mi sen? Bu çok önemli.
efendim
Gerçek enstrüman kullanıyorsun yani. Bu çok önemli. Çünkü insana o daha bir artısı oluyor yani gerçek enstrümanın.
tabii tabii ya tabii. Tabii. Ya şimdi mesela gitmek lazımdaki enstrümanları ben sana sayayım Hakan'ım. Madem konuyu açtın. Tabii ki bir altyapı var.
Evet. İlla.
Altyapılarda darbukalar, perküsyon dediğimiz vurmalı çalgılar gerçek.
Evet.
Keman grubu var. Yaylı keman grubu var. En az 10 kişi çalıyor onu aynı anda biliyorsun.
Aynen evet.
Keman grubu var. Ondan sonra gitarlar zaten Türkiye'nin duayeni Ayhan Günyıl.
Oo.
Tarkan'la çalışıyor.
Aynen.
20 seneden fazladır Tarkan'a sahnede eşlik ediyor. Benim bütün albümlerimde o yaptı zaten. Sayayım ondan sonra klarnet var. Canlı klarnet Aykut Sütoğlu kardeşimiz.
Ben de hassasıyım bu arada klarnet. <laughs>
Evet. Ondan sonra aklıma gelen piyano var işte. Yani her şey canlı. Yani öyle makineden ya da şeylerden o duyguyu alamazsın.
Ya evet, bilgisayar ortamında.
Tabii o
İşte hani onu söyleyeceğim Murat abi. Hani gerçek enstrüman olunca aldığın lezzet o şarkıdan daha başka. Daha bir haz veriyor insana.
tabii tabii tabii. Tabii şimdi program olarak, kompütür olarak kullandığın şeyler de var tabii. Yok değil. Alttaki o petler bilmem işte bir duvar dediğimiz bir şey var tabanda. O tabii ki makinayla yapılan şey yani onun canlısı yok. Bir duvar örersin altta. Onun üzerine işte ritimdir, bas gitar, bas gitar canlı, gitarlar canlı, ne bileyim işte perküsyonlar, kemanlar, işte falan falan. Hani demek istediğim öyle olunca tabii bunlar bir maliyet aslında yani.
Evet. Tabii illaki maliyet de oluyor illaki yani.
Kolay değil yani mücadele.
Kolay değil.
Eskiden onar şarkılık albümler çıkarıyorduk biliyorsun. Şimdi bir bir çıkarıyoruz ama yine maliyetler yüksek.
Aynen.
Onun klibiydi. Yani o kadar çok emek var ki anlatamam sana.
Çok abi çok gerçekten. Şimdi bir albüm çıkarıyorsun ama o albümde en fazla belki 2-3 şarkı ön plana çıkıyor.
Evet.
Şimdi single yapmak daha böyle 12'den vurmak gibi oluyor hedefi.
Ya öyle.
Ben öyle düşünüyorum.
Ya öyle tabii yani demek istediğim ama işin acı tarafı da şu.
Sen şimdi 4 dakikalık bir klip çekiyorsun. Adam sadece hikayede 15 saniyesini görüyor ya da işte 59 saniyelik bir postunu görüyor.
Evet.
O kadar yani. Bakıyorsun çok paylaşım var, izleme var. Yani azaldı artık, anladın mı?
Evet.
Şey tüketim çok olduğu için çabuk böyle bir bakmak, geçmek, şarkının bir kısmını dinlemek.
Öyle öyle gerçekten.
İşte bunu da orada evet dolduran şey bu açığı dolduran şeyler de radyolar işte zaten.
Yani ortada bir emek var. Ne yazık ki insana baştan sona dinlemiyor.
Çünkü adam trafikte, adam evinde radyo açmış ya da işte her nerede dinliyorsun.
Evet.
Onun hadi 15 saniyesini dinleyeyim, atlayayım gibi bir şey yapamayacağı için şarkıyı tamamen dinliyor yani.
Tabii hepsinin yeri ayrı. Yani sosyal medyada insan karşısına bir videon gelse, bir klibin belki dediğin gibi izler, belki izlemez ama radyonun yeri bambaşka yani. Bence bilmiyorum. Bir radyocu gözüyle.
Ya tabii çok önemli. Radyo inanılmaz yani görsel medyadan daha önemli. Çünkü insanlar herkes bir yerde, araçlarında, iş yerlerinde, tamam evde belki akşam televizyon açılıyor falan işte falan dizilerimize izleniyor ama geri kalan kısmın büyük bir bölümünde de radyolar dinleniyor. Burada da DJ'in şarkıyı beğenmesi gerekiyor bence. Beğenirse onu o da gönül rahatlığıyla dinleyicisine sunabiliyor.
Çok doğru söylüyorsun abi.
Yani şarkının arkasında durabiliyor. Mesela bir iki gün önce Urfa radyosundaydım. GAP FM ve Liva Radyo'daydım.
Hı hı.
Senin gibi değerli bir kardeşimle bayağı bir sohbet ettik böyle.
Estağfurullah.
Yani o kadar önemli ki yani ilçe radyoları, il radyoları
Tabii bunlar da belli bir kesime hitap ediyor illaki. Yani.
tabii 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 tabii. Ya zaten teknoloji gelişti şu anda bizim bu konuşmamızı, sohbetimizi yurt dışından, dünyanın her yerinden insanlar yeter ki haber olsun dinlemek istesin yani.
Ya dünyanın evet dört bir yandan dinleyebiliyor. Dediğin gibi yeter ki istesin yani. Dünyanın dört bir yanından insanlar dinleyebiliyor. Abim sana mesajlar da geldi dinleyicilerimizden. Hem tabii ki Hayal FM'e emeği geçen kıymetli Fakir abimiz de ulaşmış.
Vallahi okursan sevinirim ben.
Diyor ki Murat kardeşime başarılar diliyorum. Ona ait Kara Kız çalışmasını canlı canlı dinleyebilir miyiz sevgili kaptan demiş. Fatih Pekşan yazmış Kayseri'den, o da bir değerli bir gönül dostumuz.
Allah razı olsun.
Konuğumuz Murat Balaban hoş gelmiş, sefalar getirmiş Hayal FM ailemize. Kara Kız'ı canlı canlı seslendirse sevinirim, Kayseri'den selamlar demiş.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bakalım şöyle Nurhayat Hartevoğlu Ankara'dan bizi dinliyor. Nurhayat Hocam demiş ki konuğunuz Murat Balaban'dan Yozgatlıyız eseri Ankara'daki dostlarıma gelsin demiş. Onu birazdan göndereceğim. Şimdi kendisinden canlı bir eser inşallah nasip olursa dinleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Olur olur. Ya şey şu aslında bugün bu Gitmek Lazım'ın tanıtımı amacıyla birazcık şarkıya yoğunlaşmak istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Ondan yine bir bölüm canlı olarak seslendiririm tabii ki.
Tabii ki abi, çok mutlu oluruz.
Eyvallah, sağ olasın. Sen de o eserlerimden olanlardan yine sen zaten oradan sunarsın.
Tabii tabii. Hepsi var zaten. Şiir Çiçeği demiş ki Murat Bey sefalar getirdi.
Eyvallah.
Listemde şarkılar var. Telefonumda her zaman dinliyorum. Radyomuzdan da dinliyorum her daim. Yürüdüğü yol açık olsun. Sevgilerimizi sunuyoruz demiş ve şarkılar
Çok teşekkür ederim. Selam olsun.
hangi ruh haliyle yazıyor demiş. <laughs> Eklemiş.
Ya dediğim gibi işte ya bu içten gelen bir şey.
Aynen.
Duygunu paylaşıyorsun. Ben katıldığım radyolarda şunu söylüyorum hep. Şunu söylemek isterim. Ben bu yola çıkarken ilk Pirinç Tanem albümümle hep kafamda şu vardı. Beni bu dünyada dinleyen bir kişi varsa beni anlayan bir kişi de vardır. Bu da benim için başarıdır diye yola çıktım.
Tabii.
Sağ olsun o bir kişiler çoğaldı.
Çoğaldı abi. Çok şükür çoğaldı.
Tabii Hakan, şöyle bir şey de var.
Çoğalsın da abi daha ya.
Şöyle bir şey de var. Yani sadece şarkı söylemek yetmiyor.
Yüreğine dokunuyorsun.
Başka şeyler lazım.
Yüreğine dokunuyorsun yani o insanların.
Öyle bir de böyle şey durmak lazım. Karakterin olması lazım. Aldığın kültür önemli.
Tabii tabii yani.
O kadar çok şey var ki aslında birleştiren. Şimdi biz biliyorsun ne bir tane şarkılarla çıkıp zirveye ve ismi anılmayanları biliyoruz.
Evet.
Onun için o samimiyetini karşıya vermen lazım.
Çok şükür. Abi dediğin gibi sanatçı sadece yorumuyla, sesiyle değil, hani duruşuyla, karakteriyle halka da örnek olmalı. Sende o özelliklerin hepsi var zaten.
Estağfurullah.
Samimisin, gerçekten sıcaksın, içtensin. Ne bileyim, hani o yorumunda zaten yorumundan, sesinden insan da onu zaten anlıyor, hissediyor illaki.
Ya şey amacım yok benim öyle ünlü olayım ya da işte şöhretim olsun, şu olsun. Zaten onu düşünen insan böyle şarkılarla bütünleşemez. O samimiyette karşıya aktaramaz.
Tabii tabii.
Çünkü dinleyici, bizim halkımız o samimiyetsizliği hemen anlar yani.
Yani o niyetle yola çıkarsa o bir insan tabii o anlaşılır illaki.
Tabii tabii.
Ama sen sadece aşık olduğun bu müziği icra etmek istediğin zaman yorumunla, sesinle, duruşunla insana zaten onu dediğim gibi bir şekilde anlıyor yani.
Ya tabii yani dediğim gibi sadece müzik yapmak, beste yapmak, şarkı söylemek, güzel sesin ya da işte ne bileyim şarkın güzelmiş. Bunlar yetmez. O samimiyeti vereceksin. Kimseleri kırmaman lazım. Dikkat etmen lazım. Biz neler görüyoruz? Şimdi radyocular seni destekliyor.
Biz senin eserlerini bir yere kadar getiriyor. Sonra sen o radyoculara ya bağlanmıyorsun ya telefonlarına çıkmıyorsun ya da yani onur etmiyorsun. Bunlar hep karşılıklı. İnsanları kırmaman lazım.
Ya biz de Murat abim, biz de çok şey yaşadık. Şöyle bir şey var ki sen benim için çok değerlisin gerçekten. Şöyle bir şey var ki dediğin gibi birçok değerli gönül dostumuzu konuk alıyoruz ama gerçekten işleri bittiğinde hani selam bile vermiyorlar.
Kurban olayım, sen de öylesin.
Ama biz seninle her zaman iletişim halindeyiz.
Dikkat et.
Sen gerçekten çok kaliteli bir insansın. Ben bunu yüzüne de söylüyorum.
Estağfurullah.
Radyoda da anonslarımda söylüyorum gerçekten her şarkını yayınladığımda. Ama herkes tabii ki herkesin bir olmasını bekleyemeyiz. Nasıl ki beş parmağın beşi bir değilse herkes de bir değil. Sanatçı olabiliyor belki. Bir şeyler üretebiliyor belki, yorum yapabiliyor ama insan olamıyor işte herkes abi.
Ya şunu bilmek lazım ilk başta, kimsenin kimseden bir farkı yok Hakan'cığım. Yani sen şimdi radyo DJ'liği yapıyorsun. Sen şimdi beni oraya oturttur. Tamam, benim bir kapasitem olabilir, bir şeyler şey yapabilirim ama ben senin gibi radyo programcısı olamam. Ya da adam işte marangoz, tahta sanatçısı.
Evet.
Sen ben onun gibi bir şey yapamam. O da şarkı söyleyemez. Ama şunu demek istiyorum yani. Böyle olunca da kimsenin kimseden bir üstünlüğü, bir farkı yok yani. Herkes aynı.
Kesinlikle tabii.
Ona dikkat etmek lazım. Ben bizim camiamızda buna dikkat etmeyen insanları görüyorum. Orada kaybediyorlar zaten bence.
Yani Rabbim herkese ayrı ayrı özellikle yetenekler vermiş ama
Tabii tabii. Bu dinimizde de böyledir yani.
bunun altında önce insan olmak yatıyor. Yani önce insan olacaksın.
Tabii tabii, işte bu anlattıklarımızın hepsi o yani.
Sonra işinin aynen orada bitiyor zaten. Sonra işin ehlini olacaksın inşallah. Herkes de işini dört dörtlük yapmaya çalışır diyelim ama herkes yapamıyor ne yazık ki.
Hadi bakalım bir gitmek lazımı bizi dinleyenlere bir armağan edelim.
Hadi bakalım. Hadi gönderelim abi hadi.
Belki de dinlemeyenler vardır hala. Hem yorumlarını da alalım.
Buyursunlar abicim o zaman. Murat abi.
Hakan'cığım, oradan mı çalacaktım ben, canlı mı söyleyeyim?
Senden şöyle bir bukle alalım abi. Küçük, evet.
Eyvallah. Ben sen oradan çalacağını zannettim.
<laughs> Yok, ben senden istiyor hayalciler.
Ondan bir sessizlik aldım. <clears throat> Tamam.
Buyur abi.
Kırmadan, dökmeden, daha fazla üzmeden, öfkeden delirmeden gitmek lazım. Kırmadan, dökmeden, daha fazla üzmeden, öfkeden delirmeden gitmek lazım.
Sonuna geldik artık, gitmek lazım. Bu sayfayı sessizce kapatmak lazım. Ne fark eder suçlu ha sensin ha ben. Yeniden hayata başlamak lazım. Bu rüyadan artık uyanmak lazım. Böyle bir kısadan okuyayım Hakan'ım.
Alkışlar senin için geliyor abim. Yüreğine, nefesine sağlık Murat abi.
Eyvallah paşam. Canım benim.
Kıymetli abim, ben az önce böyle şarkıların arasında gezinirken böyle eskilere daldım biraz. Gerçekten şarkıların hepsi de birbirinden güzel ama şöyle bir şarkıya denk geldim. Issız Kör Bir Gecede.
Ha, evet. Ya onu da onun da enteresan bir hikayesi var aslında.
Dinleyelim abi o zaman. Buyur.
2011 yılında bir dizi çekilecekti. İsmi Kör Gece.
Evet.
Bana da böyle ufak bir rol vermek istediler. Ama şöyle de bir şey istediler benden. Ya diziye hani senaryosunu anlattılar. Diziye bir tane türkü formatında bir beste yapar mısın dediler.
Evet.
Ben de yani inan bana böyle bir karanlık bir elektrikler yoktu.
Hı hı.
Karanlık bir ortamda bir mum ışığında böyle yine yarım saatte yazdım.
Hayır.
Sonra o dizi Hakan'ım çekilmedi. Sonra bu eserde bilmiyorum işte yapımcı yönetmen aralarında bazı sorunlar oldu galiba.
Neden? Anlaşılamadı.
Bilmiyorum ne olduğunda.
Evet.
Dizi olmayınca sonra bu türkü ve bende kaldı böyle.
Ama şurada bir parantez Murat abiciğim, şurada bir parantez açayım.
Ondan sonra tabii zaman zaman
Sen bir kere onu yorumladıktan sonra artık senin değil abi. Dinleyenlerin değil mi?
tabii tabii mutlaka.
Kadasını aldım diyeyim abim Yozgatlı olaraktan.
Kurban olduğum, evet. Yani ondan sonra tabii biz yine en son bir yapımcı arkadaşımla yine bunu gündeme getirdik. Yılbaşı gecesi yine bir klipte sunduk piyasaya. Çok naif bir türküdür. Çok da sevdiğim bir türküdür.
Çok güzel, çok güzel. Gerçekten onu güzel.
Son, yani böyle şey vardı, bu üflediler söndüm var ya eser.
Evet, onun da o tatta bir eser olmuş gerçekten.
Evet, o lezzette bir şey. Ya şimdilik böyle dinleti. Belki zamanı gelince hepsi yerlerini bulur diye düşünüyorum. Ama biz dediğim gibi gönlümüzden geçenleri elimizden geldiğince sunmaya çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah. Evet, kıymetli Murat abim, inşallah çok daha iyi yerlere gelirsin. Çok daha geniş kitlelere ulaşırsın.
Amin, amin, amin.
Dileğim budur, temennim budur.
Sizlerle beraber.
Böylesine kaliteli bir yorum, kaliteli bir ses, duruşuyla, karakteriyle güzel bir yürekli abimiz.
Estağfurullah.
Daha çok insana ulaşır istiyorum ben.
Kurban olayım.
Peki son olarak bir soru sormak istiyorum abime.
İnşallah.
Yazıp da beklemeye aldığın besteler var mıdır?
Tabii.
Mutlaka vardır herhalde bir köşede bekleyen, zamanını bekleyen.
Ya İnan sana şunu söyleyeyim. Bazen böyle bir o tarzdan birkaç kelime yazıyorum falan ama yani ben de şu oluyor.
Evet.
Mesela aklıma bir konu geldiği zaman ya da etkilendiğim bir şey olduğu zaman o an yani diyorum ben bu konu hakkında diyorum bir şarkı yazayım, bir söz yazayım diye oturuyorum. İşte o yarım saat, bir saat içerisinde o meydana geliyor. O an. Aynı konu üzerinde ben başka zaman çalışamıyorum yani. Başka zaman yoğunlaşamıyorum herhalde.
O anda o beste çıkacak yani bir kere mahsus.
Evet, bir kere yoğunlaşıyorum, evet.
Evet.
Bir kere yoğunlaşıyorum. O da ne oluyor? İşte yazıyorum, 3-4 kıta yazıyorum. Müziğini mırıldanarak ya da bir enstrüman alıp çalarak yapıyorum. Bir iki yerinde bazen tıkandığım oluyor.
Evet.
Onu da başka zaman artık bunu düzenlerim diye. Onu da düzenliyorum. Bugün düzenleyeyim bunu diye. Yani yoksa hani bir yarım böyle kalsın bunu yaparım öyle hiç olmuyor bende o ya.
Ama şu var ki hani şunu söyledin sen. Bir enstrüman kullanarak o besteyi tamamlaman da bu güzel bir avantaj senin için abi. Yani güzel bir avantaj.
Ya tabii ben işin mutfağından geliyorum.
Evet.
Benim için büyük bir avantaj. Ben hani bağlamada çalıyorum, vurmalı çalgılarda çalıyorum. Ben yıllarca piyanistlik yaptım, işte aranjörlük yaptım.
Aynen aynen.
İşin o tarafından gelince hani biraz o da bizim için bir avantaj oluyor galiba.
Aynen. İlla ki abi.
Böyle elden gelen işte böyle yapıyoruz Hakan'ım. Güzel bir sohbet.
Evet, güzel sohbet oldu.
Sağ ol canım için.
Vallahi abi mesajlar çok.
Her zaman senin samimiyetin,
Allah razı olsun abi.
Hayal FM'in bana verdiği destek, dinleyicilerin yanımda oluşu.
Her zaman. Her zaman yanındayız.
Allah razı olsun gerçekten.
Senden de abi.
İnşallah bir gün stüdyo böyle bir ortamında sohbet ederiz.
İnşallah.
Allah izin verirse.
İnşallah çok isterim abim. Yozgat'a yolun düşerse tabii ki.
<laughs> Aynen. Bu sene inşallah konserler olacak Yozgat tarafında. Allah'tan bir şey olmazsa. Bakalım inşallah.
Konser olursa öncesinde haberim olursa ben de gelmeye çalışırım abi inşallah.
Mutlaka, mutlaka olacak. Zaten biliyorsun sosyal medyadan da paylaşıyoruz.
Tabii ki takipte mutlaka abimi.
Davet de edeceğim kardeşimi.
Peki sosyal medyadan sana hayalciler nasıl ulaşacak? İstersen onu da bilgisini verirsen seni takip etsinler abi.
Eyvallah. Instagram adresim işte _Murat Balaban. Biraz bugünlerde hani TikTok'tan da bir şeyler paylaşıyorum. Sadece paylaşıyorum. Öyle canlı yayınlar falan bana göre değil pek.
Evet.
O da işte Murat Balaban 66. Zaten yazdıkları zaman görürler. Facebook'ta da zaten aratma motorlarında 4-5 tane sayfa var Facebook'ta da. İsteyen böyle ulaşabilir yani. Oralardan takip edebilir dostlarımız.
Eyvallah.
YouTube'da da Ma Production sayfasında, Ma Prodüksiyonu sayfasında Gitmek Lazım adlı klibimiz o sayfadan yayınlandı.
Evet.
Ve oradan da dinleyip yorum yazarlarsa mutlu olurum.
İnşallah burada Naci abi ben de geleceğim demiş. İnşallah Naci abi ben de geleceğim. <laughs> Beraber orada
Başta Baş tacı. Allah razı olsun.
Abi mesajlar çok sana ama seni fazla tutmak istemiyorum.
Evet.
İnşallah.
Tamam, ben seni dinliyor olacağım.
Eyvallah abi.
Gitmek lazımı da bütün dinleyicilerimize armağan ediyorum.
Abim yolunda bahtında açık olsun. Yeni yıla bu güzel şarkıyla giriş yaptık.
Sağ olasın.
Yeni yıl hep böyle bu şarkının tadında güzel geçsin inşallah.
İnşallah. Ben de Hayal FM ailesine saygı ve sevgi yolluyorum. Allah işlerinizi rast getirsin.
Senin de abi.
Bütün dinleyenlere de selam olsun.
Eyvallah abiciğim.
Sağlıklı günler diliyorum. Bereketli günler diliyorum inşallah.
Eyvallah. Kıymetli Murat Balaban abime çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Çok güzel bir sohbetti. Onun o güzel eserini dinleyelim. Gitmek lazım. Sonrasında mesajlarımızla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendisine başarılar diliyoruz tekrardan Hayal FM ailesi olarak.
Radyo Hayal. Radyo Hayal.